Herkese merhabalar. Fethullahçı terör örgütünü ve onun kirli yüzünü anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu haftadan itibaren sizlere örgüt tetikçilerinden bahsedeceğim. İlk konumuz Cevheri Güven. Öncelikle neden bu isimlere FETÖ'nün gazetecileri demiyorum da FETÖ tetikçileri, örgüt tetikçileri diyorum. Bunu kısaca bir anlatayım. Bu isimlerin gazeteci olmadığını örgütün Asya kıtası imamlarından ve Türkiye'de olduğu dönemde FETÖ'nün çatı kuruluşlarından biri olan Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nda Ankara temsilciliğini 5 yıl yapmış olan Hüseyin Kara diyor. Ben bizim arkadaşlarımıza gazeteci demiyorum. Onlar gazetecilik okusalar dahi gazeteci değiller. Birine hasbelkader sen gazeteye geç demişiz, ötekine sen televizyona geç demişiz, diğerine sen kamera arkasına geç demişiz. Onlar da geçmiş. Bu isimler bizim insanlarımız, gazeteci değil. Hüseyin Kara'nın bu açıklaması sonrası FETÖ'nün bazı tetikçileri internetten kıyameti kopardı. Siz böyle söylüyorsunuz, Türkiye'de aynı şeyi söylüyor. Biz gazeteciyiz, bu işe kendi ayaklarımızla, kendi tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik şeklinde açıklamalar yapınca Z Kod adlı Tuncay Opçin sosyal medya hesabından bu isimleri bombardımana tuttu. Behey kendini gazeteci sanan gafiller, örgütün çamurdan alıp adam ettiği insanlar. Kendinize gazeteci diyorsanız size USB bellek haricinde gelen hangi haberi patlatabildiniz? Kendi başınıza hangi haberi yazdınız ki gazeteci diyorsunuz kendinize şeklinde bir açıklama yaptı. Ve bu isimlerin artık gazeteci değil, örgüt tetikçisi, örgüt adına hareket eden, örgütün planları adına hareket eden isimler olduğu netleşti. Bu isimlere örgüt tetikçisi, FETÖ tetikçisi neden dediğimizi anlattığımız bu girizgahtan sonra örgütün önemli tetikçilerinden Cevheri Güven'i anlatmaya başlayalım. Cevheri Güven meslek kariyerine 1999 yılında Star Gazetesi'nde, Cem Uzan'ın sahibi olduğu, kurduğu Star Gazetesi'nde Ankara bürosunda stajyer muhabir olarak başlar. Ankara bürosunda çalıştıktan kısa bir süre sonra görevinden ayrılır ve Cevheri Güven ismini biz çok duymayız. Sadece Aktif Haber internet sitesinin kurucusu olarak bilinir. 2009 yılında Star Gazetesi'nin Ankara Haber Müdürü olana kadar. Tabi burada şunu hatırlatmakta da fayda var. Cevheri Güven Star Gazetesi'ndeki o 10 yıllık arada Alper Görmüş'ün genel yayın yönetmeni olduğu Nokta Dergisi'nde de kısa bir süre çalışmıştır. Daha sonra genel yayın yönetmeni olacağı ve şimdi anlatacağımız Nokta Dergisi kariyeri aslında daha önceden kısa bir süre başlamıştır. Cevheri Güven Star Gazetesi'nin Ankara Haber Müdürüyken Çok bilindik haberlere imza atmaz. Yani biz bu haberi Cevheri Güven yaptı dediğimiz herhangi bir haberi hatırlamıyoruz. Cevheri Güven'in patlattığı, Cevheri Güven'in Türkiye kamuoyuna soktuğu herhangi bir haberi hatırlamıyoruz. Buna rağmen Star Gazetesi'nin Ankara Haber Müdürüyken Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen bir olayın baş kahramanıdır Cevheri Güven. Deniz Baykal'a kurulan kaset kumpası. 2010 yılında CHP Genel Başkanı Deniz Baykal'a kurulan kaset kumpasını gazetecilere servis eden isim Cevheri Güven'dir. Önce Süleyman Özışık'a göndermiştir. Süleyman Özışık'ın ifadesine göre kendisinden daha önce bazı belgeler aldığı Cevheri Güven'den gelen bu kaseti Süleyman Özışık yayınlamamıştır. Cevheri Güven daha sonra Akit Gazetesi'nin Ankara temsilcisi Yener Dönmez'e göndermiş ve Haber Vaktim sitesi Deniz Baykal'ın kumpas görüntülerini yayınlayarak Türkiye'de siyasetin müdahale ile, kumpas ile, şantaj ile değişmesinin önünü açmıştır. Cevheri Güven Star Gazetesi'nin Ankara Haber Müdürüyken gazetecilere belge sızdıran bir adam. Ama kendi gazetesinde bunu yayınlatmıyor çünkü kendisi yayınlarsa bu işin içerisinde olduğu ortaya çıkacak. 2010 yılında Deniz Baykal'a kurulan kaset kumpasının merkezinde yer alan Cevheri Güven, 2014 yılında tipik bir FETÖ'cü utanmazlığıyla bir kitap yazar. Bal Tuzağı, Bel Altı İstihbarat. 2014 yılında bu kitabı yazan Cevheri Güven kitabın ön sözünde Deniz Baykal'a kurulan kaset kumpasından da bahseder ve bunun kamusal bir mesele olduğunu, bunun dünyanın her yerinde sıkıntı çıkartacağını anlatır. Tipik bir FETÖ'cü kurnazlığı, FETÖ'cüler içlerinde oldukları meseleleri sulandırmak için o meseleleri en fazla gündeme getiren kişiler olur. Örnek Adem Yavuz Arslan Hrant Dink cinayeti hakkında kitap yazmıştır. Ancak Hrant Dink cinayetinden kısa bir süre sonra cinayeti ulusalcılara yıkmak için yapılan Zaman Gazetesi'ndeki toplantıya katılan isimlerden biridir. Star Gazetesi'nin Ankara Haber Müdürlüğü görevinden de ayrılan Cevheri Güven'i biz yeniden kurulan Nokta Dergisi'nin genel yayın yönetmeni olarak görüyoruz. Ramazan Köse isimli Fransız vatandaşı ve FETÖ'nün derneklerinde yöneticilik yapan bir iş adamı tarafından yeniden satın alınan Nokta Dergisi'nin genel yayın yönetmeni Cevheri Güven'dir ve Nokta Dergisi kamuoyunda çok tepki çeken, ortalığı karıştıran kapaklarla yola çıkar. Bu kapaklardan bir tanesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın şehit cenazesiyle selfie çekip mutlu olduğu bir fotoğraftır. Bu fotoğraf sonrası dergi basılır, derginin sorumlu yazı işleri müdürü gözaltına alınır ve Cevheri Güven'e dokunulmaz. Cevheri Güven bu davada bu meseleden kısa bir süre sonra 2 Kasım günü Nokta Dergisi'nin kapağı Türkiye'de iç savaşın başladığı tarih olarak yayınlanacaktır. Yani 1 Kasım seçimlerinden sonra Türkiye'nin bir iç savaşa sürüklendiğini iddia eden bir kapakla çıkar. Bu kapak sonrası Nokta Dergisi tekrardan basılır ve derginin yazı işleri müdürü Murat Çapan'la genel yayın yönetmeni Cevheri Güven Tutuklanır. 58 gün tutuklu kalırlar. Bu sırada Kemal Kılıçdaroğlu'ndan gazete sendikalarına kadar pek çok kişi ve kurum Nokta Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Cevheri Güven'in serbest bırakılması için çağrı yapar. Kemal Kılıçdaroğlu'ndaki biraz ahde vefa gibi duruyor. 2010 yılında ona genel başkanlık koltuğuna açan isimlerden biri olan Cevheri Güven'in serbest kalmasını neden istediğini anlamak zor olmasa gerek. Cevheri Güven 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında yurt dışına kaçan bir isim ve bu kaçışını şu şekilde anlatıyor. 15 Temmuz darbe girişimi oldu. Biz darbe girişiminin olduğu esnada Nokta Dergisi'nin yeni kapağını çıkartabilir miyiz diye düşündük. Fakat derginin kapağını yenileyemeyeceğimizi anladığımızda işte derginin kısa bir süre kapanacağını falan öngördüm. Fakat diyor cumartesi günü öğlen vakti Ahmet Davutoğlu'na yakınlığıyla bilinen başkentçi hesabı tutuklanacak gazetecilerin isimlerini yazdı ve bu isimler arasında ben de vardım ve ben tutuklanmak falan istemedim. Hemen evi terk edip bir yere gittim. Bu bir yerin adı Gaybubet Evi. FETÖ'cülerin yurt dışına çıkacak örgüt mensuplarını saklamak için kullandıkları evlerden bir tanesi. Cevheri Güven kendisi evden çıktıktan sonra yapılan polis baskınına rağmen ve birkaç gün sonra ailesini başka yere taşıdıktan sonra evine yapılan ikinci baskına rağmen arabasını satıp yurt dışına kaçacak parayı elde ettiğini iddia ediyor. Yani Türkiye'de aranırken kendisi arabasını satarak Türkiye'den çıkabilme organizasyonuna sahip birisi ve Yunanistan'a gidiyor. Yunanistan'da mültecilik talebi kabul edilerek Almanya'da faaliyetlerine devam ediyor. Cevheri Güven'in mültecilik talebini kabul eden Yunanistan, Cevheri Güven'in mesai arkadaşı Murat Çapan'ın mültecilik talebini kabul etmiyor. Murat Çapan da Cevheri Güven gibi Yunanistan'a kaçıyor ama Yunanistan Murat Çapan'ı iade ederken Cevheri Güven'e ailesiyle birlikte mültecilik hakkı veriyor ve Almanya'ya gitmesinin önünü açıyor. Biraz da Cevheri Güven şimdi ne yapıyor ondan bahsedelim. Cevheri Güven'in bir YouTube kanalı var ve oldukça popüler. Çünkü Türkiye'de YouTube kullanan çok sayıda insana onu takip etmeseler bile önerilen videolar arasında yer alıyor. Çok sayıda insandan bunu duydum. Ya bu Cevheri Güven kim? Videoları sürekli önümüze düşüyor. Sürekli şey yapıyor. Enteresan iddiaları var. Sürekli bir şeylerden bahsediyor. Ve Cevheri Güven'in videoları oldukça popüler. Kendisinin bazı videoları 1 milyonu aşan videoları var ve kanalın toplam izlenme sayısı 75 milyona yaklaşmış. Tabi bu sırada YouTube'un FETÖ gerçeklerinin YouTube kanalını FETÖ elebaşının konuşmalarına telif gerekçesiyle kapattığını da tekrardan hatırlatalım. Cevheri Güven YouTube kanalında yayınlar yapıyor ve bazı iddialarda bulunuyor. Bu iddialar şöyle: Ankara Emniyetinde işkence iddiaları var. İşkence iddiası ne? Bir polis müdürü eline eldiven alıp gözaltına alınan FETÖ şüphelilerin kulak memelerini ve göğüs memelerini sıkarak Onlara işkence yapıyor ve vücutlarında belli olmayacak yerlere darbeler vurarak işkence yaptığını iddia eden açıklamaları var. Aynı şekilde Türkiye aktif bir şekilde Libya'daki meşru hükümeti desteklediği zaman Türkiye'nin önemli savunma başarılarından biri olan Bayraktar SİHA'ları çamur attığı bir videoda var. O videoyu Azerbaycan'ın işgal altındaki Karabağ topraklarını kurtarmasından önce çektiği için büyük ihtimalle silemiyor. Biz hatırlatmış olalım ve o videoda bahsettiği Baykar zaten teknolojik falan değil, bunun %90'ı dünyanın terk ettiği teknolojiler. Türkiye'nin savunma sanayisi öyle söylendiği gibi çok iyi değil türünde saçma sapan açıklamaları var. Cevheri Güven'in YouTube'da her anlattığı videoyu tek tek özetlememize imkan yok. Ancak şunu söylemekte fayda var. Kendisi Türkiye'nin Akdeniz'deki geriliminde Yunanistan'ın uluslararası hukuktan yana olduğunu iddia eden, Fransa'da Türk derneklere yönelik baskında Fransa'nın haklı olduğunu iddia eden bir isim. Ancak kanalına sabitlediği videoya bakarsanız YouTube kanalı açma nedeni Türkiye'ye olan, Türk halkına olan sorumluluğunu yurt dışına kaçsa da yerine getirmek. Nasıl bir sorumluluksa bu, videolarının %90'ı yalan ve Türkiye'nin uluslararası bütün meselelerde Türkiye'nin haksız olduğunu iddia eden, Türkiye ile rekabet halindeki ülkelerin haklı olduğunu iddia eden bir isim. Fethullahçı terör örgütünü, onun kirli yüzünü, örgüt yöneticilerini ve örgüt tetikçilerini anlattığımız videolarımıza devam edeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler.